Türkiye, tarihiyle, kültürüyle, yemekleriyle bambaşka bir ülke. Şehirleriyle, doğasıyla büyüleyici ve elbette insanıyla sıcacık, pratik ve eğlenceli. Şimdi Türkiye ve Türk insanına dair hem bilgini tazeleyecek hem de keyifli vakit geçireceğin bir test seni bekliyor. Hazırsan başlıyoruz. Teste başlamadan önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Türk evlerinde sık görülen alışkanlıklardan biri nedir? A. Televizyonun ya da buzdolabının üstünü dantelli örtüyle kapatmak. B. Buzdolabını yazın battaniye ile sarmak. C. Halıya su dökülmesin diye naylon sermek. D. Tabak yerine gazete kağıdı kullanmak. Doğru cevap A. Televizyonun ya da buzdolabının üstünü dantelli örtüyle kapatmak. Aşağıdakilerden hangisi Türk mutfağına ait değildir? A. Mantı, B. Sushi, C. Kuru fasulye, D. Baklava. Doğru cevap B. Sushi. Türk bayrağındaki yıldızın köşelerinin sayısı kaçtır? A. dört, B. beş, C. altı, D. sekiz. Doğru cevap B. beş. Aşağıdaki şehirlerden hangisi Türkiye'nin en kalabalık şehridir? A. İzmir, B. Ankara, C. İstanbul, D. Bursa. Doğru cevap C. İstanbul. Türk insanının tipik davranışlarından biridir. Bozulan bir elektronik aletin önce A. Kullanım kılavuzu okunur, B. Servise götürülür, C. Üzerine vurulur, D. Çöpe atılır. Doğru cevap C. Üzerine vurulur. Türk kahvesi UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras listesine alınmıştır. Peki geleneksel olarak Türk kahvesi nasıl sunulur? A. Kola ile, B. Lokum ile, C. Ayran ile, D. Çay ile.
Doğru cevap B. Lokum ile. Hangisi Türkiye'nin önemli doğal veya tarihi güzelliklerinden biridir? A. Pamukkale travertenleri, B. Peri bacaları, C. Göbekli Tepe, D. Hepsi. Doğru cevap D. Hepsi. Türk insanının sıkça yaptığı pratik çözümlerden biridir. Gazoz kapağı en çok neyle açılır? A. Çakmak, B. Kaşık, C. Anahtar, D. Hepsi. Doğru cevap D. Hepsi. Dünyada en çok ülkeye satılan Türk dizilerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? A. Bizimkiler, B. Çukur, C. Diriliş Ertuğrul, D. Kaygısızlar. Doğru cevap C. Diriliş Ertuğrul. Ne mutlu Türk'üm diyene sözünü kim söylemiştir? A. Kanuni Sultan Süleyman, B. Fatih Sultan Mehmet, C. Mustafa Kemal Atatürk, D. İsmet İnönü. Doğru cevap C. Mustafa Kemal Atatürk. Tipik bir Türk düğününde aşağıdakilerden hangisi mutlaka vardır? A. Takı töreni, B. Tavla turnuvası, C. Mantı yarışması, D. Halı saha maçı. Doğru cevap A. Takı töreni. Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir? A. Kaçkar Dağı, B. Erciyes, C. Ağrı Dağı, D. Uludağ. Doğru cevap C. Ağrı Dağı. Biz Türklerin trafikte tanıdık birini gördüğünde yaptığı en bilindik hareket nedir? A. Aracı üzerine sürmek. B. Kornaya basmak. C. Selektör yapmak. D. Hepsi. Doğru cevap D. Hepsi. Türk insanının yemek yerken gösterdiği tipik davranışlardan biri nedir? A. Dürümün son lokmasıyla ayranın son yudumunu denk getirmek. B. Çorbayı kaşık yerine çatalla içmek. C. Pizzayı ketçapla dürüm yapmak. D. Tatlıyı tuz dökerek yemek.
Doğru cevap A. Dürümün son lokmasıyla ayranın son yudumunu denk getirmek. Türk kültüründe en yaygın ve milli içecek olarak kabul edilen içeceğimiz hangisidir? A. Ayran, B. Rakı, C. Kefir, D. Filtre kahve. Doğru cevap A. Ayran. iki bin iki Dünya Kupası'nda Türkiye'yi yarı finale taşıyan golü atan futbolcu kimdir? A. Hakan Şükür, B. İlhan Mansız, C. Rüştü Reçber, D. Arif Erdem. Doğru cevap B. İlhan Mansız. Türkiye Olimpiyat Oyunları tarihinde en çok madalyayı hangi branşta kazanmıştır? A. Atletizm, B. Halter, C. Güreş, D. Tekvando. Doğru cevap C. Güreş. Dünyanın en eski tapınak kompleksi kabul edilen Göbekli Tepe, Türkiye'nin hangi ilinde yer almaktadır? A. Mardin, B. Şanlıurfa, C. Diyarbakır, D. Gaziantep. Doğru cevap B. Şanlıurfa. Aşağıdaki Türk bilim insanlarından hangisi Nobel ödülü kazanmıştır? A. Aziz Sancar, B. Oktay Sinanoğlu, C. Canan Dağdeviren, D. Cahit Arf. Doğru cevap A. Aziz Sancar. Türkiye'de aynı anda üç farklı iklim tipinin görülebildiği bölge hangisidir? A. Marmara, B. Akdeniz, C. Karadeniz, D. Doğu Anadolu. Doğru cevap A. Marmara.
Eğer keyif aldıysan emeğimizi ödüllendirmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Böylece hem bize destek olursun hem de daha çok kişiye faydalı içerikler ulaştırabiliriz. Teşekkürler.